Merhaba, bu videoyu TEKNİM firmasından aldığımız bir ürünü şikayet ettiğim için çekiyorum. Ee, yazılı olarak gönderdiğim zaman okuması gayet sıkıcı ve kimse de okumak istemiyor. O yüzden e, anlatayım dedim. Hani yüz yüze anlatıyormuş gibi anlatmak bir de bir taraftan daha iyi diye. Aldığım üründen hiç memnun değiliz. Açıkçası baştan söyleyeyim, iade etmek istiyorum. T S P elli üç otuz dört internet üzerinden çalışan bir cihaz. Bizim arazimizde e, internete göre bir altyapı var. E, büyük bir arazide binalar arasında bridge'lerle internet aktarımı yapılıyor. Uydudan internet geliyor. E, firewall'u var. E, ve şeyden e, güneş panellerinden e, enerji alıyor. E, bütün bu sistemler içinde e, çalışıyor. Bunu baştan alırken Proje Kamera diye bir firmadan almıştık. Onlara da söylemiştik. Hepsinde sorun yok demişti. Başta da e, en büyük sorunumuz network üzerinde e, çalışacağını söylemiştik. Yani internet kesilse de bu binaların içinde, network içinde olan herhangi birisinin gerekli uyarıyı alabileceğini söylemişti. E, sonra sizin firmadan e, teknik servisteki kişiler de diyor ki hayır, böyle bir şey yok diyor. Dolayısıyla bir miktarda aldatıldık. Hani bu kelimeyi bu kadar rahat söylüyorum ama firmadan aynı zamanda bir de kamera sistemi almıştık. Orada çok daha büyük bir aldatılma durumu var, anlatacağım. E, açık bir kötü niyete maruz kaldık. E, ama cihazda işimizi görmüyor. Mesela network üzerinde çalışmadığını bilsem sadece o nedenle hiç böyle bir cihazı almazdım aslında. Ee, bir de şimdi cihazın başka sorunları var. Mesela durup dururken çevrim dışı oluyor. Ee, sonra bakıyorsun aslında her zaman da çevrim dışı olmuyor. Çevrim dışı olduğu halde kur ve çöz fonksiyonları çalışabiliyor. Veya çevrim dışı yazdığında uygulamayı kapatıyorum, tekrar açıyorum. Çevrim dışı gidiyor. E şimdi bu cihazın sorunlu çalıştığını gösteriyor. E, ayrıca çok önemli bir sorun var. Elektrik kesildiği zaman tekrar kendi kendine ayaklanmıyor. Ta üç kilometre yol gidip kutusunu açıp, yedi kat yukarı çıkıp kutusunu açıp e, içindeki düğmesine basmak gerekiyor tekrar başlaması için. Bu da asla kabul edilebilir bir şey değil. E, uygulamayı ilk açtığında altta kırmızı bir çarpı işareti kısa süreli yanıyor, gidiyor. E, insan telaşlanıyor bu ne diye. Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Bilgi veren de yok.
Ee, bir de mesela bazen not çıkıyor altında. İşlem panel şu an meşgulluştu. Meşgulluştu ne demek ya? Hani bu kadar teknoloji içinde yaşayan bir firma böyle meşgulluştu mu yazar ya? Bunu neyse nasıl yazılıyorsa yazılır. Biz de anlayacağımız bir şey yazılır. Ben meşgulluştudan hiçbir şey anlamıyorum. Siz anlıyor musunuz bilmiyorum yani. Anlamamızı mı bekliyorsunuz? Onu da anlamış değilim. Ee, ayrıca teknik servisi aradığımız zaman e, sorun yaşadığımızı söyleyince, sistemimizi anlattığımızda sistemimizle ilgili her şeyi sırayla tek tek ondan olabilir, bundan olabilir diyor. Ya olabilirlerle ben nasıl yaşayayım kardeşim ya? Yani mesela uydumuz var, ha, uyduyla çalışmayabilir diyor. Bridge var, bridge'le çalışmayabilir. Firewall, e, firewall da çalışmayabilir. Ya kardeşim sen M A C adresini ver, firewall'a tanıtalım. E, çalışır dedik. Yani zaten sonra M A C adresini de veremedi, bilmiyor. Sonra keypad'den kendimiz bulduk M A C adresini. E, oradan girdik. E, yol veriyor yani. Firewall niye bir sürü cihaza yol veriyor, ona niye vermesin? Ondan sonra e, bu sorunu çözmek için, yani bahane edilmesini çözmek için evden gittim, taşınabilir sim kartlı modem vardı. Onu getirdim. E bunun onunla da çalışmaz diyor. Ya kardeşim niye çalışmasın ya? Ben internetimi yedeklemek istesem, uydunun yanına onu koysam, dağ başında neyle getireceğim interneti? Başka bir şey yok ki. Yani Süper Online falan yok ki. Biz şehir dışında dağ başında bir yerdeyiz. Uyduyla çalışacak bu. E sim kartla da çalışacak. Onunla çalışmaz, öbürüyle de çalışmayabilir. Böyle laçkalık olmaz bence. Ee, teknik servis böyle yani bir işe yaramıyor. Bir de bu kadar sorun varken yirmi dört saat hizmet vermiyorsunuz. Mesai çıkınca, bitince herkes çekiyor evine gidiyor. Ya kardeşim sisteminiz düzgün bir şey değil ki. Nereye gidiyorsunuz? O zaman evinden cevap ver. Öyle şey mi olur? Ben bunu kesinlikle iade etmek istiyorum. İade konusunda da e, aldığımız firmayı muhatap göstermeyin. Evet oradan aldık ama e, feci bir şekilde aldatıldık. Şimdi onu anlatıyorum. Sizinle ilgili olmayan bir konu burası. E, firmayı internetten buldum. Gittiğimde baktım hani çocuğuyla beraber çalışıyor. Sempatik geldi. E, destek olmak istedim. İşte İstanbul'dan gelmişler. Aslında Mardinli, Ankara'da çevreleri yok. Gene destek olmak istedik. Hani biz Mardinli falan ayırmadığımız için hani yabancıya sanki ev sahibi gibi destek olalım falan dedik. Adam bunu dibine kadar meğerse suistimal etti. Bir kere her şeye yüzde on beş ilave yapmış. Yani internet fiyatlarına göre. Yani internetten alabilirdim yani. Ne demek yüzde on beş internet fiyatının üstünde olması yani. yüzde on beş bayi olarak ucuz olacak. Üstüne koyup yüzde on beş koyacak, tamam. Ama internetteki fiyatla aynı fiyata satması lazım. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Yani toplamda büyük bir kazık attı. Ayrıca da e, normalde hani sistemi kurup çalıştırmadan hayatta almazdım.
Dediğim gibi hani bir iyi niyet gösterdik. Parasını ödedik. O da dedi ki ya kurmasında bir numara yok zaten dedi. Siz elektrikçiniz çekecek diyorsunuz. Biz onu uzaktan yardımla çalıştıracağız dedi. Bunu kamera sistemi için söylüyorum. Gerçekten de her şeyi yaptık, çalıştırdık. Zaten pat diye kendiliğinden kam- bütün kamera görüntüleri ekranda göründü. Yani fişi takınca zaten görünüyor. O da uzaktan bağlandı. Ben şimdi ayarlarını yapacağım, on dakika dokunmayın dedi. Yaklaşık bir saat uğraştı. Bir saat sonra bir baktık ne görüntü var ne bir şey. Bir de bana diyor ki e, ya bu abi bu kadar kolay olmadı. E, bir sorun çıktı. E, ne olacak? E, şeyde e, servis ücreti alacağız, yapacağız. Ya kardeşim dedim, tamam servis ücreti verelim vermesine de e, sen ek, uzaktan yardımla girdiğinde zaten her şey görünüyordu. Sen görünmez hale getirdin. Normalde böyle bir insan, yani ben olsam ki birçok insanla çalışıyoruz, böyle bir durumda ya kardeşim e, bir şeyi ben yanlış yaptım, çalışan sistemi çalışmaz hale getirdim, sorumluluk bende, kendim geleceğim düzelteceğim, hiçbir şey yapmayın, dokunmayın demesi lazım. Ama adam bir de servis ücreti almak istiyor. Bu kötü niyetin başka bir ispatı olmaz. Bu olup olabilecek bu koşulda en kötü niyetli adam olduğunu gösterir. Çünkü e, kendi sorumluluğunu almıyor, bir de servis ücreti istiyor. Muhtemelen görüntüyü görünmez hale kendisi getirdi. Şimdi alet de çalışmıyor. Neden çalışmadığı da belli değil. E, bir de sizle uğraştığımdan daha beter o firmayla uğraşmam gerekiyor. Şimdi ben bu adamı görürsem zaten bir de şeyde yazışmaları da var. Tehdit de etti sıkıştırınca. Yani görürsem çok kötü olur. Dolayısıyla ondan herhangi bir şekilde muhatap olmak istemiyorum. Ama sizin cihazın bu söylediğim özelliklerini hepsini giderirseniz kullanırım. Gidermezseniz lütfen iade alın. Bir de sizle uğraşmayayım. Bizim burada bunun gibi en az on tane cihaza ihtiyacımız var. Çok büyük bir alan ve çeşitli binalar var. Biz bunu tavsiyesi üzerine güvendik, aldık ama balon çıktı yani. Böyle bir alet olmaz yani. Yukarıda saydıklarım az buz şeyler değil. Lütfen arkasında durun ve iade alın. Alet şu anda çalışır durumda, yapmadıklarını da anlattım. Alalı da e, Mart'ın şeyi, ocağın on dokuzunda almış, yok. Evet, ocağın on dokuzunda almışız ama hiç çalıştıramadık yani şu ana kadar. Daha yeni çalışmaya başladı. Sorunları belli olmadan da size bilgilendirmek istemedim. Aslında bir ay önce iade etmeye karar verdim ama E, yani alet aynı durumda zaten. E, güvenli bir şekilde e, yerleştirilmiş, panoda çalışıyor. Onların fotoğraflarını da gönderebilirim. E, voltajı voltajı tam düzgün geliyor. Hiçbir sorunu yok. Alet de çalışıyor çalışmasın ama bu söylediğim sorunları var. Dolayısıyla ben bu aletten memnun değilim. Ee, bizim büyük bir yatırımımız var. İçinde bir sürü uyarıya ihtiyacımız var. Bizim kafamızı karıştıracak bir şeyle kullanamayız yani. Hepsi bir arada, yani dört tane alet de varsa aynı yazılımla bir arada uyumlu bir şekilde network içinde çalışan, e, firewall'da da çalışan, uyduda da çalışan sorunsuz cihaza ihtiyacımız var. O olmayabilir, bu olmayabilir diyen servisle de ben iletişim kuramam. Yani kusura bakmayın, belki sert gibi geliyor ama çok sıkıldım. Artık herkesin ukalalığını çekmek istemiyor insan.